Hey Savi, Tanrı'ya şükür geldin. Şunun tadına bir baksana. Udi gibi ben de helva yaptım. Aynı onunki gibi. Bence bu sefer oldu. Evet, söyle bakalım. Aynı olmuş, onunki gibi olmuş değil mi? Aa, bu sefer ben kazandım.
Anne, gerçekten çok lezzetli olmuş.
Evet, bunu biliyordum.
Ama Udi'nin helvası gibi değil.
Bunu tahmin etmiştim. Beni hayal kırıklığına uğrattın, farkında mısın?
Hayır anne, onu demek istemedim.
Bırak beni.
Çok güzel olmuş.
Bu arada sürprizi beğendin mi? Biliyor musun? Balkonun manzarası çay içmek için harika bir yer doğrusu.
Yani bundan haberim vardı öyle mi?
Nasıl haberim olmasın ki? Nityam o araziyi daha önce satın almıştı. Evin inşaatı daha yeni bitti. Şimdi sen söyle bakalım. Evi nasıl buldun?
Güzeldi anne. Çok güzeldi.
Güzeldi anne, çok güzeldi. Asıl önemli olan sizinkiler tepkileri ne oldu? Ratna, Nutan, Biriceş ne söylediler? Onları anlat.
Onları sen de çok iyi tanıyorsun anne.
Çok beğendiler.
Sana onları çok iyi tanıyorsun dedim. Söylesene, sence buna tepkileri nasıl olmuştur?
Savi, Hanuman'daki evlerinden ayrılmaları kolay değil biliyorum. Ama bence buna ikna olacaklar. Benim tatlı güzel gelinim. Şimdi neden bu kadar üzülüyorsun ki? Ha? Ne oldu?
Anne, hiç anlamadığım bir şey var.
Neymiş?
Oğlun neden pişmanlık okyanusunda yüzüyor hiç anlamıyorum. Biliyor musun, buraya geldiğimden beri geçmişe ait ne varsa telafi etmeye çalışıyor. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Ben de geçmişte onun kadar hatalar yaptım. Sen de biliyorsun. O benden nefret ederken anne, ben onu sevmeye devam ettim. Senden tek ricam, oğluna söyle. Bütün bunları yapmasına hiç gerek yok. Boşuna uğraşıyor.
Peki tamam, ona ben
Demek
Evet, lütfen söyle.
söylerim.
buradasınız. Ne konuşuyorsunuz öyle? Sanırım burada helva yapıyorsunuz. Ah.
Güzel gelinimin haline bir bakar mısın? Bir mesele onu çok rahatsız ediyor.
Dur bir dakika, tahmin edeyim mi? Bence sorunu...
Hayır.
Bence kocan gereksiz yere harcama yapıyor değil mi? Evliliğinizin ilk gününde ev ve araba aldı. Yanılıyor muyum?
Evet, evet öyle.
Ayrıca sanırım ailenle yakından ilgilenmek istiyor.
Evet, kesinlikle.
Vay canına, bu gerçekten de çok büyük bir sorun.
Ben de ona hep bunu söylüyorum zaten.
<laughs>
Ne oldu? Ne gülüyorsunuz? Bir daha size hiçbir şey anlatmayacağım.
Savi, Savi, beni dinle, bir şey söyle.
Dur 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 dur.
Savi, Savi. Beni şimdi iyi dinle. Bu Nityam'ın doğasında var. Lüks hediyeler almak, onları birilerine vermek. O sevgisini bu şekilde ifade ediyor kızım. Demek istediğim paylaşınca mutlu oluyor. Ama sen çok basit düşünüyorsun. Her şeyi idare etmek istiyorsun. Sen sade ve güzel bir gelinsin. <laughs> Bu yüzden sen ne istersen yap. O da ne istiyorsa yapsın. Sorun çözüldü.
Anne, ona sade bir öğle yemeği hazırlayayım mı?
Evet, mükemmel fikir.
<laughs> Tamam, hemen hazırlıklara başlayayım.
<laughs>
Bugün seni çok mutlu gördüm.
Neden? Ben her zaman mutluyum.
Evet, Dimpi Doğal Yaşam Merkezi'ni nasıl buldu?
Oraya bayıldı. Her şey harikaydı. Hatta öyle ki uzun süre ne söyleyeceğini bile şaşırdı. Biraz dilinden kurtuldum. Doktor gerçekten haklıymış. Bu ortam bebeğime çok iyi gelecek. Bundan kesinlikle eminim. Ama mutlu olmamın asıl sebebi başka bir şey. Dimpi ve bebeğimiz için bir şey yaptım.
Yüce Tanrı'nın sayesindeymiş. Onun için bir şeyler hazırlayacağım.
Tamam.
Giderken ona verirsin, tamam mı?
Gerçekten harika kokuyor.
Giridar, bu da ne böyle? Hiç bu kadar baharat konur mu? Nityam ve büyük babam sence bunu yer mi? Bak ne diyeceğim. Lezzetli yemek yapmanın özelliği yemeğin sade ve sıradan olmasıdır. Şimdi hemen hazırlıklara başla. Tamam mı?
Tamam.
Sade her zaman en iyisidir.
Sorun değil. Seni sonra ararım. Saat 1:30. Sıradan bir yemek. Kim yaptı acaba? Hayır, ben bu yemeği yiyemem. Savi. Alo?
Alo, dinle. Sana gönderdiğim yemeği aldın mı? Dinle, senin için çemen otu yaptım. En taze malzemelerle. Onu bitir, tamam mı?
Bak Savi, ben bu yemeği kesinlikle yemem. Kendimi iş yerinde değil de sanki hastanede gibi hissediyorum.
Yani senin için o kadar lezzetli bir yemek yaptım ama sen bana kalkmış yemeği yemeyeceğini mi söylüyorsun?
Bak Savi, bana prensiplerden bahsetmiştin değil mi? Neyse, böyle sıradan yemekleri sevmiyorum. Böyle şeyleri ne zaman görsem iştahım kapanıyor.
Öyle mi? Peki tamam. O zaman sana pizza sipariş ederim.
Benim tanıdığım Savi bu kadar kolay mı pes ediyor?
Evet, yani başka ne yapabilirim ki? Beni dinle. Ruh halinin bozuk olduğunu sen söylemiştin. Sana yemek yaparsam moralin düzelir diye düşündüm ama maalesef derdine bir çare bulamadım. Ne istersen onu ye. Sen ne yap biliyor musun? Bence pizza ye. Tamam mı? Görüşürüz.
Alo?
Ha?
Ha?
Hı hı. Ye. Lezzetli mi?
Şimdi ne yiyeceğim ben?
Hadi ama.
Ha?
Ayran da. Ayran iç hadi.
Ayran mı?
Hmm.
Sırada ne var peki?
Şimdi kiçidi.
Kiçidi.
Dur dur. Yağ da koy.
Ya, evet. Çok leziz.
Öğle yemeğin tamam artık.
Alo?
Ha?
Ne yaptın? Pizzayı sipariş ettin mi?
Pizza mı söylemem gerekiyor? Sonuçta daha yeni yemek yedin. Yani olmaz. Hayır.
Savi. Savi, sen beni mi dinliyorsun? Odama kamera mı yerleştirdin? Bak Savi, bu yasa dışı. Hiç doğru değil.
İstersen kontrol et, bir şey yok. Öfkende gizli olan sevgini bile görebiliyorum. Bugün de onu gördüm işte. Bu yüzden yiyeceğini biliyordum. Özellikle de senin için yaptığım zaman. Senin artık ruhunu bile okuyabiliyorum Bay Dalmia.
Dürüst olmam gerekirse ellerimi kullanarak yemeye başladım, biliyor musun? O kadar lezzetliydi ki parmaklarımı yedim. Çemen otu yemeği. Çok lezzetli olmuştu. Ve biliyor musun, kiçidinin içine yağ ekledim.
Alo, Bay Dalmia? Alo. <laughs> Bay Dalmia, uyudun mu?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.